Biri olan Teslam ne yaktı? Yani bu önemli bir durum. Çünkü Tesla forumlarında, WhatsApp gruplarında gördüğüm kadarıyla aracım şu kadar yaktı, kış oldu bu kadar yaktı, ben bunun hesabını nasıl yapacağım, kilometresi şu kadar vesaire. Direkt aracın içindeyken hesap yapabileceğiniz bir uygulama açıkçası geliştirdik ve çok da kapsamlı. Hatalar olabilir. Lütfen bizi video yorumlarında yönlendirin. Aynı zamanda mail adresi de var aşağıda. Oradan da en azından istediğiniz bir özellik varsa böyle mantık çerçevesinde onları da yapmaya çalışırız. Şu anda bu gördüğünüz bir Tesla ekranı. Benim dediğim gibi bir aracım olmadığı için YouTube videosunun ekranından aldım. Tesla maliyet hesaplama aracı diye bir başlık çıkıyor. Bunun altında burada bu verilerin ne olduğunu tek tek anlatıyoruz. Hemen altında da boşluk kısmı geliyor. Biz şimdi default olarak bu ekrandakini tahminen buraya yazmışızdır. Evet, aynen o şekilde.